İsmi vekil olan, vekillik gibi bir sıfatı olan Allahu Teala'ya işinizi tefviz ettiğiniz zaman artık Allah'a akıl vermekten de uzak durmak lazım. Ben işimi ona bıraktım deyip tevekkülün hakkını yerine getirmek lazım. Şeytan ve nefis faydalanır. Tevekkül etmek Allahu Teala'dan haşa hizmet beklemek değildir. Bu yanlış biliniyor. Tevekkül etmek Allahu Teala'yı haşa tenzih ederek söylüyorum, hizmetkar durumuna düşürmek değildir. Ona tevekkül denmez, miskinlik denir. Elinden geleni yapacaksın. Artık kul olarak bir milim yapacağın şey kalmadı değil mi? Ondan sonrası tevekküldür. Ama sen yapmadan, sırt üstü uzanarak, Allah'tan haşa hizmet bekleyerek tevekkül ettim diyemezsin. Bu edep dışıdır. Bu haşa garsondan ister gibi istemek Allah'a karşı olmaz. Bu yanlış bir şeydir. Tevekkülün insanı tembelliğe, atalete, miskinliğe sevk eden böyle bir aldanışa yol verdiği bilinir. Onun için bütün İslam, başta Peygamberimiz, bütün İslam alimleri insanı uyarır. Şeytan aman buradan yol bulmasın. Allah evet vekildir, yardım eder ama Allahça yardım eder, hizmet etmez. Bunu da bilmek lazım.
Evet.
Taksim kelimesi oradan geliyor. Kısmet bölüştürmek, pay demek. Taksim, kısmetten aynı kökten kısım, kısmet, taksim.
Nasıl kısmet?
Efendim aynı kökten geliyor. Allahu Teala ezelde herkesin rızkını nahnu kasemnadan et. Kasemna, bakın yine kısmet. Biz bölüştürdük diyor Allahu Teala.
Eyvallah.
Ta Hazreti Adem yok iken, daha Hazreti Adem yaratılmamış iken siz bu dünyada kaç metreküp su içeceksiniz? Suyu diyorum, ötekileri demiyorum artık.
Eyvallah.
Taksim edildi. Herkesinki ezeli ilimde mevcuttur. Tek tek, asla birini diğerine karıştırmadan. Hazreti Adem'den kıyamette ölecek son ferde kadar gelen bütün insanlık mahşerinin tek tek kaç damla su içeceğini, yiyecekleri, giyecekleri, diğer rızıkları saymıyorum. Allahu Teala belirledi. Taksim bu. Kısmet bundan türüyor. Kısmet bu. Onun belirlediğinden bir gram ne fazla ne eksik olur. O gelecek. Ancak önceki konuşmalarımızda da bahsettiğimiz gibi işi tembelliğe vurur, çalışmazsanız zilletle gelir.
Gelir ama zillet.
Evet, ama gelecek. Gelmesine şüpheniz olmasın. Yaratmışsa unutmaz. Karıncasını bile unutmaz. Verecek. Gelir ama çalışmayana zilletle verir. Çalışana izzetle verir. Mesele geldiği zaman onun gelişini karşılayabilecek bir asalet gösterebilmektedir. Yani başkasına muhtaç olmadan Allah'tan geldiğini bilerek, baş eğerek, şükrederek, kanaat göstererek ve sonra da hamd ederek geleni almaktır. Usulü, adabı da budur bu işin.
Eyvallah. Allah razı olsun hocam. Çok
Hayvan bizim gibi değildir. Daha da iktidarına sahiptir. Daha güçlüdür bizden.
İşte mesela silahı beraberdir. Doğar doğmaz bizden daha çabuk büyür. Efendim korunması hazırdır ve zihni, melekeleri kendine göredir. Çok fazla ihtiyaç duymaz, şuurunda olmaz. Ama insanoğlu o kadar nazenin halk edilmiştir ve o kadar çok ihtiyaçla bulanmıştır ki insanoğlu yaratıcıya dönsün diye. Allah insanı kendine döndürmek için, kendi varlığından haberdar kılmak için sonsuz bir acziyet ve fakırla halk etmiştir. Böyle olunca da Allahu Teala'nın iki ya vekil ya kafi, Allah her şeye yeter. Kafi yeter, Allah'ın ismi. Vekil ise işimi ona bıraktım. Bunu diyelim diye Allah bunu seviyor. Bizi bu kadar zayıf ve ihtiyaçlar içinde halk etmiştir. Dolayısıyla ummak, beklemek, istemek, anneden dünyaya geldiğimiz andan beri ölünceye kadar yaptığımız budur. Çocuk ağlıyorsa bir şey istiyor. Çocuk gülüyorsa bir şey istiyor. İnsanoğlu hüzünleniyorsa bir şey istiyor. İstemek ömrümüz boyunca adeta nefes almak gibi bizim vazgeçilmez, ayrılmaz bir hasletimizdir. Bazen nefs girer araya, bazen kısır görüş, kapalı görüş araya girer. Çok basit bir şey istersin, Allah daha hayırlısını vermek için onu bekletir. Zannedersin ki Allah vermiyor. Öyle değil. Allah bekletiyor. Her duanın, her isteğin muhakkak Allah katında karşılığı vardır. Allah karanlık gecede kara karıncanın isteğini duyar. Bir ismi Semi'dir, duyan, işitendir. Ancak öyle bir işitendir ki bizim gibi değil. Bir anda bütün mahlukatın isteğini, duasını, niyazını, içinden geçenleri duyar ve asla birini diğerine karıştırmaz. Her birine de muhakkak cevap verir. Ancak cevap vermede iktidar onundur. İsterse hemen istediğini verir, dilerse. Dilerse bekletir, daha iyisini verir. Dilerse öbür tarafta ebediyen verir. Ama verir. İstetiyorsa verir. Şimdi bizim aynen halının üzerinde gezen küçücük karıncanın nakşı anlayamaması gibi Allahu Teala'nın muradını, hesabını, kitabını aklımız ermediği için bazen sen öyle umarsın da kader böyle gelir. Kader böyle gelmişse onun yaptığı doğrudur. Senin istediğin her şey, sadece istemeyi biliyorsun. Başka önünü arkasını göremiyorsun. Eczaneye giren 4 yaşındaki çocuk sırf şişesini sevdi diye istediği ilacı verir misin ona? Belki zehir. Sırf şişesinin rengi hoşuna gitti diye eczaneye giren 4 yaşındaki çocuğun her isteği yerine getirilir mi? Getirilmez. Aynı şekilde görüşü, ufku, ilmi mahdut olan beşer, insan önüne gelen her şeyi, aklına gelen her şeyi Allah'tan isteyebilir. Ama Allah onun hakkında hayırlısını verir. Sen öyle umarsın da kader böyledir işte derken ram olmak, baş eğmek, ben bilmem sen bilirsin demek gerekir. Ve sonunda da zaten hikmet anlaşılır. Şükredersin ki öyle öyle değil de böyle olmuş. Sonunu gördükten sonra ya Rabbi sen biliyor musun? Ben bilmedim, yanlış şeyler istedim. Şükürler olsun ki sen bana bakmadın diye düşünürüz, hamd ederiz.
Eyvallah hocam.
Bütün oluşlar İnsanoğlu için önüne çıkan her sahne, her tablo, her oluş Allahu Teala'nın kaderinin bize gösterdiği renkler, çizgiler, hadiselerdir. Birinci mısrada dediği bu. Ama Allah'ın tevfiki, yardımı, himayesi yok ise, vermiyorsa bütün gayretlerin boşunadır. Allah verir. Matlabın zul ile mahluka müdara vermez. Veren Allah'tır ey dil, begü paşa vermez. Allah yardım etmezse senin şahsi gayretlerin hiçbir faydası yoktur. Ancak o yardım eder. İkinci mısrada da söylediği budur. Şahsi gayretler, çırpınmalar, uğraşmalar fiili bir duadır. Ondan beklemektir. O tevfik verirse olur. Eğer şahsi gayret olmasa arka üzeri uzanarak hizmetkardan hizmet bekler gibi Allah'tan istemek zaten edep dışıdır. Edepsizliktir, ayrı bir mesuliyet ve günahtır. Elinden geleni yapıyor olmak, gayret içinde olmak kavli, fiili bir dua, duanın öbür tarafıdır. Bunu yaptıktan sonra da el açacaksınız. İkisi birden olacak. Hem uğraşacaksın hem dua edeceksin. Uğraşmadan dua etmek edepsizlik. Allah'tan hizmet beklemektir. Hem uğraştın, dua ettin, tevfikini verirse istediğin muradın hasıl olur. Ancak bazen hikmetin gereği vermez, ileride daha güzelini verecek çünkü. Vermiyorsa bil ki daha güzelini verecek. Sevin. Onlar senden yüz çevirirlerse de ki benim vekilim Allah'tır. De. Yüz çevirmekten kasıt bütün dünya hayatında bütün insanların başına gelebilecek olan olumsuzluklardır. Sebepler yüz çevirdiği zaman, işler ters gittiği zaman, hesap tutmadığı zaman ne kaldı geriye? Tutunulacak tek dal. Bir tek, tek başına tek, tekten de tek. O var. Yıkılmaz dayanak, kırılmaz destek, o var. Sebeplerin bitip tükendiği, aklın, mantığın, bilimin iflas ettiği noktada tek vekil olan Allah kalıyor. Ve zemzemin çölden fışkırması gibi imkansızlıklar ortaya çıkıyor. Bütün sebeplerin sukut ettiği, bütün gidişatın tersine döndüğü bir anda size Allah'tan başka yardım edecek yoktur. Bu bilince varıp ona sığınıp onu vekil tayin ettiğiniz an işinizi Allah'a bıraktınız. Bıraktınız ya, o kendi şanına yakışır mı ki kendine sığınanı mahrum bıraksın, kapısından geri çevirsin? Muhakkak bir çıkış yolu gösterecektir. Gösterdiği yoldan nefis hoşlanmayabilir ama o bir çıkış yoludur. Allah'ın dediğine itaat edin, itimat edin, sabredin çünkü vekiliniz odur.